Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Theoxa. Uzun zaman olmuştu. Şu anda hangi bölümde olduğumu bile hatırlamıyorum. Ne yaptığımı hatırlamıyorum. Uzun zaman oldu. Olaylardan bir haberim şu anda. Bu at kafası son bölümde yanlış hatırlamıyorsam bize racon kesmişti.
Thanks for waiting, Tom. The Don and I had to go over last month's numbers again.
Sure. So what's the job?
I want you to help Sam and Paulie with the shipment we've got coming in tonight.
Öldüremiyor muyum ya bunu ben? Ciddi anlamda sinir olduğum bir adam bu.
Straight from Canada.
Where do you need me?
Sam's going to meet our friends from the north at a farm outside of town. Paulie will oversee the trucks bringing the shipment into the city, but I want you to go with him.
Anlamadığım olaylar silsilesi ve
Be an extra pair of eyes. Make sure it all goes smoothly.
Okay.
yapacağız.
Get the car from Ralphie and meet Paulie at the warehouse.
Bizim mal yine kabul etti.
He's got heaters in case you run into any trouble.
Sure, Frank. No problem.
Good.
Arabayı inşallah seçebiliyorumdur.
Now bring the Canadian haul safe, Tommy.
Size
There is already a case earmarked for the Don.
Mazın Mustang'imle nasıl drift atılır onu göstereceğim. Salieri'nin deposuna sür. Ben şuradan araba alıp öyle gidebilir miyim?
It's yours if you want it, Tommy.
Thanks, Ralph.
Of of. Ne diyorsun lan? Ney?
Working late, Ralphie?
I sleep when Frank sleeps. Man, he's been working us hard.
Morello's taking bites out of business everywhere else, Ralph.
Bu Frank denilen at kafası
Booze racket's where we shine.
şey mi? Bu
We gotta stay ahead someplace.
Ah, well, I just fixed the cars down.
mafyanın diğer başı gibi bir şey mi oğlum? Bu ne?
I changed the plates again.
Adam içinden geçiyor ortalığın. En sonunda bize racon kesmişti.
You can't be too careful.
Öyle bir şey hatırlıyorum çünkü.
Okay.
İşte ne demişti lan? Neyse artık. Bin. Bununla gitmeyeydik iyiydi aslında. Bu hızlı mı bana yoksa öyle mi geliyor? Neyse ki benim üstün sürüş becerilerimle bu araba benim elimde Lamborghini'ye dönüşecek. Bakın şimdi. Ananı satayım ama ya kanka. Kanka bu iş böyle olmaz. Neyse, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben birazcık uzun bir ara vermiştim. Bazen şartlar el vermiyor. Video çekmeye, o videoyu editlemeye şartlar el vermiyor. Onun için ben de uzun zaman video çekemedim. Elimdeki stoğumdaki tüm videolar bitti. Müsait bulunduğum zamanlarda video çekmiştim lakin o da uzun süre götürebilecek tarzda bir video stoğu değildi. Bu oyunun sevmediğim yanı bu yolculuk süreleri çok uzun. Bu arabalarla ciddi anlamda böyle sağa sola gitmek işkence gibi bir şey. Bir de şu radyoyu nasıl kapatıyordum ben, onu bulabilirsem güzel olacak. Ne yapıyorsun lan? Dingil.
Hey, hey! Watch it, pal. Just dry it out.
Ağlama lan, ağlama. Yürü.
You know this place?
Oh, yeah. We've done a few pickups at the farm before.
Ben bu bölümü yapmış mıydım?
Don't worry. There ain't nothing but cow shit and shine out here.
Hatırlamaya çalışacağım ama hatırladığım bir bölüm var.
It'll be easy for the clams.
Onu mu oynayacağız, onu bilmiyorum.
Boys will load up the trucks and we'll come straight back.
Bunun bir benzerini Assassin's Creed'de yapmıştık sanki.
Yeah, let's make it quick. I got someplace to be.
Benzer bir sahnemiz vardı.
Ah, you see
At arabasıyla ben Revelations'taydı galiba.
Luigi's little girl on the night shift. <laughs> You're something else, pal. Protecting the girl's virginity one day and taking it the next.
Mal mal konuşuyor birader.
Lay off, Paulie.
Oh, come on.
Bunları böyle bir de üşenmemiş çevirmişler.
I'm just kidding. She's a good girl.
Bu salağın konuştuğunu niye çeviriyorsunuz oğlum siz?
Settle down. She'll straighten you right out. I'm going home to a couch. <laughs> Now, I wonder what kind of story she could tell about her old man, though. Luigi was a stone cold killer back in the day.
Luigi dediği bizim kayınpeder.
I wouldn't know.
You know she's been helping out behind the bar since she was a kid. I bet she's seen and heard a few things. Probably knows more about our business than we do.
She knows enough not to ask her too many questions.
Bomboş konuşuyorsun şu anda. Bomboş. Osur osur ipediz.
She won't ever make a liar out of you.
Tam boş bir adamsın sen.
Christ.
Paulie.
You ought to marry her just for that.
Ya sana ne? Sana ne? Ben kimle evlenirsem evlenirim.
God damn it.
Sana ne?
Sam should be waiting here, but I don't see him.
Something smells off.
Don't let your pecker get all shriveled up.
Hatırladım bu bölümü.
Probably just trying to get out of the rain. Or into the bootleg.
Zor bir bölüm.
<laughs> That'll wake him.
Kanka bir terslik var. Sen bir mal olduğun için böyle şeyi anlamıyor olabilirsin ama ben anladım.
Okay. Let's go find him. That bastard is just three sheets, and I'm wrecking a new suit for nothing.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha kötü şeyler olacak.
I swear I'm gonna kill him. Here. Just in case Frank is right.
Mal hala takım elbisem ıslanıyor.
I'm gonna go grab those boys, get it sorted out.
İşte şöyle oluyor, böyle oluyor. Ulan birazdan götümüzü deşecekler burada.
Go ahead and see what's what.
Salak.
Catch up with you.
Neyse, haşin bir nişancı olduğum için benim için çok önemli olmayacak. Biraz dikkatli gidelim burada. Ben bir ipnelik çıkacağını düşünüyorum ama korktum lan. Oğlum bir şey var orada ya. Bu bizim malın kamyonu değil değil mi?
Where the hell are you?
Neyse ya, etinden korkanın kemiğine sıçayım ben. Abim abi böyle devam mı edeceğim? Korkuyorum ama bir yandan.
Hey, buddy!
Lan. Alo.
Jesus.
Drop your weapon.
Ben dedim size abi.
We don't have time for this.
Ben dedim.
Sorry, pal. Guess we're doing this the hard way.
Okay then.
Halledelim birader.
Get over here!
Vur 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 vur.
I got him pinned down!
Ya kanka olacak iş değil ama ya. Oğlum bu fare niye bu kadar hızlı? Dur. Şimdi bir çevre kontrolü. Benim başka silahım yok mu? Aha dur dur. Böyle geçmemem lazımdı. Ölün artık ya. Ölün ya. Oğlum mermimiz de yok. Sıkıntılı orası. Mermi de yok. Bak bak. Herifler sanki şeymiş gibi. Daha 3. Abi heriflerde taramalı var. Bende hiçbir şey yok. Çok sinir bozucu bir olay. Neyse dediğim gibi benim gibi bir haşin nişancıya dokunmaz böyle şeyler. Vurduk ama çok değil. Tek mermim kaldı. Çok fena sıkıştırdı bizi ya. Ananı satarım ama ya. Of. Benim rahatlığa ne diyorsunuz peki? Öl artık öl. Birader bu neymiş ya? Biz kimi arıyoruz şu anda? Sam denilen malı mı arıyoruz? Oğlum yine geldiler.
It's me, Tom.
Ha tamam.
Paulie!
Bizimkilermiş. Durduk yere kendinizi öldürtecektiniz ha.
What took you so long?
Sammy, did you find him?
Siz malsınız.
Not yet. Just him.
7 tane adamla tek başıma uğraştım burada.
Canadian crew. Dollars to donuts, the rest of face down in the dirt, too.
Aveler. Ben kimim oğlum ben?
Oh, Christ.
Tamam iyi nişancı izledik, bilmem ne izledik ama bu kadar da değil.
They're cops, Tommy.
Bir de polis öldürmüşüz.
How would I know?
Mükemmel.
They didn't show a badge. God, they didn't say anything.
Kanka polis
They must be in Morello's pocket.
rozet göstermediler ama. Biz normalde polise sıkmayız kardeşim. O kadar da değil.
This bastard. He can't even let us have this one racket.
Kanundan hiçbir zaman kaçılmaz. Az önce kaçmadım gördünüz. Ama bilmeden kaçmadım yani.
Forget about it, Tom. We gotta find Sam and get out of here.
Bu Sam malı kesin bir yerde duruyordur.
Bu öldürdüğümüz adamlar polismiş. Olayın iyi yönünden de bakamıyorum. Bir cephanelik var mı birader burada?
These guys are the real deal.
Çünkü bu işin devamı gelir.
They gotta be cops from the Border Patrol.
Sen niye bu kadar rahatsın? Ha? Niye bu kadar rahatsın yani? Az önce ben 7 tane polis öldürdüm oğlum. Ben taksiciydim lan. Polis bu Kanadalıları öldürmüş. Bunların yerine geçmiş. Burada benim bir suçum yok. Bence. Benim tahminlerim üzerine. Ne yapıyorsun mal? Polisle kavga etmeseydik iyiydi aslında. As. Kome. Çık lan çık. Çık. Çıksana oğlum. Korkma lan korkma çık. Bir şey yapmayacağım çık. Ananı satarım ha uf. Aklım gitti. Siz kanka benim bunlara bir şey söylemem lazım ama söyleyemiyorum. Yani zor ediyorlar. Bayağı zor ediyorlar. Siz ne boka yararsınız? Onu söyleyin bana. Burada kavga bitiyor. Ben burada 2-3 kişiyi indiriyorum. Siz anca geliyorsunuz. Bu iş böyle olmaz. Birazcık inisiyatif almanız lazım. Şuradaki ahırda bir şeyler oluyor diyor. Benim gibi haşin bir adam. Ne oluyor? Kim bu? Kim bu kim? Oğlum. Oğlum bunu bizden zannettim ben bunları. Ben bizden zannettim. Bir dakika sorry. Bu kadar da pusu kurulmaz kardeşim. Ben ayıp diye bir şey vardır ha. Aklımı çıkartıyorsunuz. Zaten 2 gram aklım var. Kanka ne alaka oğlum, biz şuradan gelmedik mi ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bunu satayım. Öldüm lan. As kaç. Lan. Yürü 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 yürü. Neyse ya, benim korkacak bir şeyim yok kardeşim. Bundan sonra siz düşünün kardeşim. Herifin çükünü ateş ediyoruz, ölmüyor. Mükemmel. Ölün lan. Yan lan. Dık dık. Bizimkiler de mal gibi ateş ediyorlar. Bundan olmuyor bizim iş. Ben size söyleyeyim. Öldürdüm diye düşünüyorum ama. Kanı bozuklar bana oynuyorlar ha. Biliyorlar biliyorlar. Kimin iyi nişancı olduğunu biliyorlar. Mesela ikinci oyundaki adamla bu adamla arasında çok fark var birader. İkinci oyundaki adam mükemmeldi nişancılık konusunda. Bununla uğraşıyoruz baksana. Mermi kalmadı. 7 tane mermim kaldı. Ve adamlar bitmiyorlar.
Benim için zor bir çatışma oldu. Birazdan mermim de bitecek. Malın kafasını görüyorum da çıkartmıyor kendi kafayı. Heh, vurdum bak, gördün mü? Çıkarın abi, kafanızı çıkarın. Çıkar lan kafanı. Korkanın çoluğu çocuğu olmaz derler. Yandan hilal taktiği bak. Hilal taktiği görüyor musun hilal taktiğini? Hilal taktiğini gör. Bunu her yerde öğrenemezsiniz bak. Mal. Göremedi bak siz oğlum siz nasıl polissiniz lan? Polislerdir diye düşünüyorum bunların. Bir tane de adam var ama göremiyorum nerede olduğunu. Öl lan öl. Burada da insan vardır. Biraz dikkatli açın bak. Salak gibi böyle var ya. Adamların arasında düşmeyelim.
You boys stay here and watch our backs. Plug anyone who gets within 100 yards. Except us.
Ben size hiç güvenmiyorum. Bunu baştan söylüyorum. Sizde bu kafa yok. Siz 100 metre adamlar gelseler vuramazsınız. Burnunuzun dibine gelse vuramazsınız. Hele bu mal hiç vuramaz. Aslanım benim ya.
Sammy, Jesus, what have they done to you?
Bence bu hain. Ben size söyleyeyim. Bence bu hain. Niye? Çünkü
Christ, that's a lot of blood.
o kadar adam var. Bunu vuramamışlar.
Can you walk?
Biz bir geldik sağa sola böyle şov yapıyor. Anladınız mı?
Okay. Just hang on.
Bunları düşünmeniz lazım.
I'll go get the truck. Then we'll take you to the doctor.
Düşünüp, irdeleyip, araştırıp sonuca varmanız lazım.
Hey, Sam.
Ben de düşündüm, taşındım, birazcık da kaşındım.
Stay here with him. I'll be back in a flash.
Böyle bir sonuca vardım.
Okay.
Ben bunu mu taşıyacağım şimdi? Ben kendimi zor taşıyorum. Gökler verdi, gökler aldı.
He'll be okay.
Bence bırakalım gidelim, burada herif rahatça ölsün.
We survived worse.
Ne diyorsunuz?
You sure we have?
Bak geldiler birader. Bizimki hala korkuyor. Korkma.
Where'd all these guys come from? Now you're done. Thank Christ.
Ne atar size. Öl artık. Oğlum bu nasıl bir atış tarzıdır lan?
Kanka her yerde adam var lan. Buradan da geliyor adamlar. Şunun tiplere bak. Ölmüyorlar da pezevenkler. Tövbe tövbe. Ulan bu ne bu ne? Öl artık. Kanı bozuk öl. Allah Allah. Nerede bu lanet olası kamyon? O mala kaldıysak bizim işimiz uzun. Ben sana söyleyeyim. Sıçayım polisler burada diyor. Sam'i koru. Of. Kanka acayip odağım şu anda ha. Bak, mükemmel odağım ha. Geliyorsunuz mu buraya? Oğlum bunlar boss gibi hiç yara almadan geliyorlar. Nasıl oluyor bu iş? Benim ekran kızarıyor bilmem ne oluyor. Bunlar bayağı iyiler ha. Ben size söyleyeyim.
Oh, Christ.
Keşke benim de böyle bir
Tony and Donnie too?
Yeah.
şeyim olsaydı.
What a fucking massacre. How's Sam?
Sen hiçbir şey yapmadın. Sen konuşma.
He ain't any worse.
Sen hiç konuşma.
I'll go get him.
Burada her işi yapan benim.
Keep an eye out.
O kadar adamı ben öldürdüm. Niye? Ben öldürdüm. Benim öldürmemem lazımdı normalde. Ama ben öldürdüm. Niye? Çünkü sen malsın. Mafyaya benden önce girdin ama benden daha kötüsün hala.
Dr. Volley, yeah, I can see that here. Just hang on.
I got you. I got you. Okay.
Oğlum bu hain diyorum size, bu hain. Bu adam hain.
Okay. Hey, we're gonna get you all patched up. Okay?
Aha bak geliyorlar.
Paulie? We got more company.
Hatırlıyorum. Bölümü hatırlıyorum.
All right, get in.
Zor bir bölüm bizi bekliyor.
Right here, Sam.
There's some ammo and a Thompson back there somewhere.
Heyecanlı bir bölüm ama. Thompson. Benim elimdeki Thompson değil miydi?
When they pull in behind you, blast them to hell. Just don't let them get past us.
Bak. Benim elimdeki Thompson'mış. Bak ben biliyorum böyle şeyleri ya. Nasıl izin vermeyeceğiz Allah bilir, orasını bilmiyorum ama.
Thing back there is huge! Where the hell did they find that truck?
Hacım ben kime ateş ettim bilmiyorum ki şu anda ya. Gören var mı bilmiyorum ki. Bak bak bak. Ha, herifler geçecekler öne. Oğlum şunların şoförlerini indirmem lazım. Oğlum nerede şoförleri bu koduklarımın? Kanka sadece tarıyorum biliyor musunuz?
Paulie? Paulie, faster!
Daha hızlı sür aynen. İçimizden geçecek bu adam. Lan 3. Oo. Nah kurtuldum.
Two squad cars on us!
Ama bak. İyi vurdum yine. İyi vurdum. Önceki bölümlerde birkaç kez körlük yapmıştım.
Got company!
Ben onu affettirdiğimi düşünüyorum şu anda. Bunlar da kör mü oğlum? Beni vuramıyor mu lan bunlar?
You got him. Keep going, Tommy. We're in trouble, Tom.
Hayır, tekerine sıkıyoruz, o da iş yapmıyor herhalde.
Ah, crap! They're right on our ass!
Anlamadığım nokta o. Kanka düzgün sürsene şu arabayı.
Asshole!
Onu patlattım en azından. Kanka bence bunun şoförünü de öldürmüş olmam lazım ama şimdiye kadar. 3 lan vur lan vur. Vur vur şunu vur. Salaksın. Salaksın ki. Anamızı belledim burada bak. Senin salaklığın yüzünden şu anda yaşadığımız şeylerin hepsi. Normalde böyle olmaması lazımdı. Yine bizde her şey bizde. Anasını satayım, her şey bizde. Başımız belada diyor. Evet, başımız belada zaten.
Taking too much fire!
Ya anam ya.
Paulie, we need to go now! Paulie, we got...
Hayır. Oho. Yeşilçam sahnesi gibi. Pardon, ne Yeşilçam'ı lan? Yeşilçam'da bile daha iyi sahneler var. Arkada anamız bellendi. Hala ben sürüyorum, ben onu yapıyorum, ben bunu yapıyorum. İçimizden geçti adamlar. Şöyle anamızı belleyecek şimdi bak, iyi izle.
Shoot out their gun when there's a break in the fire.
Dediğim gibi bak, bu içimizden geçecek dedim, içimizden geçti. Tareti nasıl yok et oğlum? Tareti nasıl yok et ya?
Oho, içinden geçtim bak, gördün mü? Bitmiyor ki onu. Tövbe tövbe. Bitmiyorlar ki, bitmiyorlar, bitmiyorlar. Onu da indirdik. Kanka her şey olacağına varıyor işte bak. Ne oluyor? Nasıl vuracağım ya? Camdan nasıl içeri sokabilirim oğlum molotofu? Bu garip bir olay. Ya bir boka yara ya. Yemin ediyorum salağın önde gidenisin sen. Bak 40-45 dakika oldu, başıma ağrı girdi bak. Bölümü açalı. 40-45 dakika oldu. Toplam kaç dakika oldu inan bilmiyorum. Bölüm bölüm gidiyorum ya. Kaç dakika oldu inanın bilmiyorum ama başıma ağrı girdi. Bu salak yüzünden her şey başımıza geliyor. Tamam, sinematik gereği böyle şeyler olabilir. Ama bokunu da çıkarmayın kardeşim.
Sam,
Bokunu da çıkarmayın böyle durumların.
we're at the doctor's house.
Gökler verdi, gökler aldı. Kanka sana hiç güvenmiyorum Sam. Sana hiç güvenmiyorum. Buna da güvenmiyorum. Ben kendim hariç kimseye güvenmiyorum bu mafyanın içinde. Bir de o benim karı var ya, ona güveniyorum. Bir de kayınpederime güveniyorum.
What the hell are you doing here so late?
Yeah, evening, Doc. Sorry to wake you, but we had a little accident. We got an injured man out here.
All right, bring him inside.
Okay, thank you.
Doktora getiriyoruz bak.
Okay, I'll stay with Sam.
Adamı da uykusundan uyandırdık.
You can take the truck back.
Bıraksaydık kendi kendine iyileşirdi bence.
No, I'll wait.
Bir şekil vurulmadı yani. Karnından vuruldu. Bizim anamız bellendi orada.
The doc's already got his hands full.
Bu da karnından vuruldu yani.
No sense in both of us breathing down his neck.
Go on, Tom. I'm gonna be fine. Okay.
Üzüldü bizimki. Niye üzülüyorsun oğlum?
Hey,
Neyse, bölüm de bitti galiba.
you did good tonight.
Yavşama yavrum, yavşama. Ne oldu şimdi? Kamyonu getirdik. Sonra? Şimdi arkadaşlar ben burada kalayım. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Siz görürsünüz de ben hatırlamıyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Like atmayı ve benim haşinliğime bakmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.